Okay. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Gün ağarınca
Boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Sorma ne haldeyim sorma, kederdeyim sorma, yangınlardayım zaman zaman. Sorma, utanırım sorma, söyleyemem sorma, nöbetlerdeyim başım duman. Ah bu yangın beni öldürüyor.
Yavaş yavaş kor kor alevler yanıyor içimde. Aşk beni kül ediyor.
Kor kor alevler yanıyor içimde. Aşkın beni kül ediyor. Sorma,
Ne haldeyim
sorma,
kederdeyim
sorma. Yangınlardayım zaman zaman.
Sorma, utanırım sorma,
Söyleyemem sorma.
Nöbetlerdeyim
Başım duman.
Oley. Bravo. Tebrikler.